Evimiz güneş alıyor. Nasıl alıyor biliyor musunuz? Karşıdaki cama vuruyor <laughs> güneş ve şu an kendimi hiç görmüyorum. Karşıdaki cama vuruyor güneş ve direkt bana vuruyor. O yüzden şöyle geçeyim. Ay, güneşten kaçamıyorum. İnanamıyorum. <sighs> Aylardır motivasyonum yoktu. Vlogmas'te galiba tükenmişlik sendromuna falan yakalandım. Başka bir açıklaması olamaz çünkü bunun. Böyle hiçbir şey çekmek gelmiyordu içimden, bilmiyorum neden. Ya kendime böyle çekiyordum yine, tamamen alışkanlık. Ama bazen Instagram'da bile paylaşmıyordum. Hani yaptığım şeyleri ya da gittiğim yerleri falan. Bilmiyorum, böyle değişik bir süreçteydim ama şimdi böyle boş vakitlerimde işte böyle işte yemek yerken falan insanların vloglarını izlediğim zaman hep bana böyle bir motivasyon geliyor tekrar. O yüzden dedim ki artık yani yeter, 2,5 ay oldu. Nereden baksan. Çünkü Mart'tayız şu an. Bugün 2 Mart. Mart'ta olduğumuz için artık bu kadar <laughs> bir ara yeterli dedim. Çünkü hep oturarak video çekiyordum bu süreçte. Bu kadar ara yeterli diyerekten artık başladım. O yüzden yeni bir videoya hoş geldiniz. Ben Tuğçe. Eğer ilk kez karşılaşıyorsak hayatımdan birkaç gün gibi bir video olsun istedim. O yüzden de böyle bir aşkla açtım kamerayı. Şimdi kameranın şarjını tekrar yenileyeceğim ve düzenleyecek son videom kalmıştı elimde. Bitenler ve alışveriş videolarını izlemeyi seviyorsanız eğer kanalda son zamanlarda 2 alışveriş ve 2 bitenler videosu var. Bu hafta da Rossmann'a gideceğiz. Yani Mart ayında bir alışveriş videosu daha gelecek Rossmann'dan. Büyük ihtimal DM'ye gitmem gibi duruyor ama belli de olmaz. Evet, şimdi çıktık Yüzden bir kike gitmek istiyorum. Böyle birkaç bir şey almak istiyorum ama hiç zannetmiyorum ki şu an açık olsun. Hiç umudumuz yok ama <laughs> yine de yürüyoruz. Biraz geç kaldık. Eğer oraya gidebilirsek, daha doğrusu açıksa eğer, güzel bir şeyler almak istiyorum. Zaten açık mı değil mi? <laughs> Sizin için bir saniye sonra, benim için 4-5 dakika sonra <laughs> bu sorunun cevabını alacağız. Ay 8'e kadarmış. Çok sevindim. Şimdi buradayız. <sighs> Kıpkırmızıyım. O kadar soğuk ki hava. Anlatamam yani, yanaklarım falan, burnumun ucu dondu. Çok çok aşırı soğuk bir hava. 0 derece hava. Aşırı soğuk. Bayağı yürüdük. Sonra bir markete uğradık. Mert döner istiyordu, döner aldık. Şimdi eve geldik. Bu çorbayı blenderdan geçireceğim. Bir de market alışverişi yaptık böyle küçük. Onu da market alışverişi videosu için şimdi çekeceğim. Onun için dizdim buraya. Aşırı yoruldum. Sıcak bir çorba içip içimin ısınması lazım.
Bu makineyi göstermek hiç daha kısmet olmamıştı. İçine farklı bir kahve koymuştum. Ama o kadar kötü ki yani rüyamda bunu kaşıkla bunun içine aldığımı gördüm. Onun için kalkar kalkmaz aldım. Çok kötü çünkü aşırı ekşi. Şimdi içine şu kahveden koyacağım. Bu daha güzel kokuyor.
Hava kararmadan attım kendimi dışarı. Hava yine 1 derece. <laughs> Şakasız ve dondum. Yüzüm dondu. Şimdi dün alamadığımız birkaç şeyi almaya gidiyorum. Yani çekebilirsem orada çekerim. Ama çekemezsem de eve gidince neler aldım mutlaka gösteririm. Birkaç bir şey var aklımda. Yani çok acil değil ama alsak iyi olur gibi mutfak için. Şöyle bir tane tea light alıyorum. Yüzlü. 3.99 fiyatı. Ay buradan da kendime baktım. Çok seviyorum bunları.
Burası çok güzel bir yer. Kimse yokken hazır çekeyim. Şuradaki böyle çocuklar için falan şeyleri görmeniz lazım. Aşırı güzel. Yapıştırıcı alacağım. 3 al 2 ödeymiş. Böyle 3 tane.
Aradım, birkaç şey bulamadım McDonald's'da. Şimdi birkaç bir şey aldım zaten, gösterdim. Şimdi de Pennyland'e gidiyorum. <laughs> Orada umarım bulabilirim. Ya aradıklarım da çok basit şeyler aslında. Büyük servis kaşığı, büyük bir karıştırma kabı, ayak havlusu ve böyle peştemal gibi bir şey varsa eğer. Öyle bakalım bulacak mıyız bunları.
Mert'e bir tane böyle kurutulmuş biber alıyorum. O böyle bunu minik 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 keserek çok seviyor kullanmayı. Fiyatı da çok uygun. Onu bir denemek için alıyorum. Bayağı pul biber yazıyor. <laughs> Bir tane bundan alacağım. Evde bulunsun ama Allah gerek etmesin diyerek şöyle bir bandaj alacağım. Şöyle de plaster alacağım bir tane de. Şu da elastinmiş. Şöyle bir tane plaster alacağım. Elimden düştü. Bir tane de şöyle bir elastin alayım. Bir tane de şöyle bir kaşık aldım. Bu da 1.49.
Kahvaltı olarak da 2 kişilik hazırladım bunu. 6 yemek kaşığı yulafı suda pişirdim. Çok az üzerine istediğiniz bir sütü koyabilirsiniz. Ben yulaf sütü koydum. 3 tane çilek bayağı çevirdiğim için de donmuştu. Ama bunun içinde bir tanesi var. Sonra lapayı aldım. Üzerine Hindistan cevizi ve çok az da bal ekledim. Şimdi McDonald's'a geldik. Uzun zamandır gelmiyorduk ve burada oturmak yasaktı normalde. Son 2 aydır falan galiba oturamıyorsun. Bu son gelen kısıtlamaları gevşetme <laughs> kuralından sonra oturabildik artık. O yüzden dedik bir gelelim. Bugün de Paskalya çorabı hediye ediyorlarmış. Sadece bugün özel. Aslında birazcık bugün gelmemizin amacı buydu. Aslında yarın gelecektik ama bugün özelmiş. Bir anda son dakika öğrendik onu da. Eğer kaçırsaydık üzülürdüm. Aynı şekilde yılbaşı çoraplarını da almıştık. Onlar da çok güzeldi. Çok tatlı oluyorlar yani böyle. Bayılıyorum zaten ben böyle işte patatesli, hamburgerli bir şeylerin böyle çorapların üstünde olmasına. Çok tatlı oluyorlar. Şimdi menüyü söyledik. Masaya oturduğumuz için onlar getirecek. Çorapları da geldiğinde gösteririm.
Ya çorabın tatlılığı o kadar güzel ki. Paskalya ile alakalı değil bu arada. Böyle tavşanlı falan bir şey bekledim ama çok tatlı geldi.
Şimdi çoraplara bakıyorduk ve ne gördüm? Bayağı Türkiye'de üretilmiş bu çoraplar. Ya Türkiye'de nerede üretiliyor ve bunlar nerede yani? Biz niye göremiyoruz bunları? Çok güzeller çünkü.
Yeni bir günden merhaba. Şimdi mutfağı zaten akşamdan böyle toplu bırakmıştım ama şimdi şunu, hatta şunlar, yani bizim evde çok var bunlardan. Eski evimizde çünkü sürekli böyleydi raflar ve bunları böyle verimli kullanmak için iki kat çıkmıştık. Fazla vardı bir tane elimizde. Bunu da şeyde kullanalım, banyoda kullanalım diye düşünmüştüm. Ama şu aşağıları, şu aşağı kısımları tabii su biriktiği için sürekli pas yapmaya çok meyilli. Galiba bir tık da pas yapmış. O yüzden ben de onu görünce <laughs> dedim ki bunun buradan çıkması gerekiyor. Ve şuraya da böyle zaten sürekli pişirdiklerimizi, işte böyle kalanları falan koyuyordum. O yüzden burayı da böyle çok seviyorum. Hani sürekli böyle yapılmış, pişirilmiş birkaç şey oluyor. Mesela burada şimdi brownie var. Burada mercimek kraker var. Burada granola var gibi. İki alışverişi yaptım. O gelecek. Onun için de elim kaydı. Onun için de heyecanlıyım aslında. Böyle güzel şeyler aldım bence. Şimdi ben buraya koyayım size ve şurada da kahvem var. Bunu bakalım nasıl yapacağız burada. Şu an için böyle iyi gibi. Bakın şöyle yaptım burayı. Hem de birazcık daha şey oldu bence. Bu da şurada mı dursa? Şöyle hem de şurayı da çok engellemez. Bence böyle güzel oldu şu an. Şunu da şimdilik şöyle görünsün diye koydum ama mesela arkasında da bayağı bir yer var. Sevdim vallahi ben böyle. Böyle en azından güzel oldu. Şimdi artık banyoya bir şey almam lazım. Çünkü bunun üzerinde de hep böyle şampuanlar, duş jelleri, yüz yıkama jellerim falan. O yüzden benim banyoya böyle hafif yüksek bir şey bulmam lazım. Bir de ona bakacağım. Farkında olmadan şu an kendime iyilik de yapmışım. Burayı da çok güzel oluyor ve hiçbir şeyin üstüne koymama gerek kalmadı artık. Ay çok güzel oldu. Tamam, bunun yeri burası güzel.
Biraz yandı ama yapacak bir şey yok diyerekten. Biraz üstü yandığı için rengi güzel oldu. Günün yemeği olarak da Tiktok makarnası yapacağız. Üf, mükemmel görünüyor. Eğer bunu TikTok'ta gördüyseniz ve denemediyseniz daha önce bence kesin deneyin. Ben böyle normal şey koyuyorum. Feta cheese diyor. Zaten feta cheese de yanlış bilmiyorsam Yunanların beyaz peynirinin adı. Bu da normal beyaz peynir. İçine bol çeri domates. Normal domates de olur bu arada. Ben çeri kullandığım için hep onu koyuyorum. Sonra içerisine biraz zeytinyağı, biraz da zevkinize göre baharat. Ben tuz, kekik ve acı biber koymayı tercih ediyorum. Böyle müthiş lezzetli bir sos oluyor ve birbirine iyice geçmiş oluyor.
Makarna olarak da bunu kullandım. Yani herhangi bir makarna kullanabilirsiniz ama bu markanın makarnası çok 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 iyi. Yani bunu normalde kullanıyorum. Elimde bu da vardı. Bir sürü çeşit makarna vardı ama en güzellerinden biri bu. O yüzden bugün bunu kullandım. Böyle koyuyorsunuz. Bu bu arada 4 kişilik. Bunu ertesi günü fırına koyduğunuzda da o kadar güzel oluyor ki tadı anlatamam size. Bu hem şu anda yediğinizde hem de ısıttığınızda çok lezzetli oluyor. Yarına da kalsın diye ben böyle bol bol yaptım.